وهو على كل شيء قدير <متضح> الذي خلق المرتبة الحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور <متضح> الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاؤل فارجع البصر أن ترى من فطور ثم ارجع القصر كرتين يا من اليك القصر قاسئا وهو قصير. ولقد زينا السماء الدنيا بمن يجبر الربا وجعلناها رسوما باب الشياطين اعجبنا له عذاب السعير. فللذين كفروا بربهم عذاب كأنه لبئس المصير. إذا

لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم وربنا ربهم عطرة وأجر جميل. فأسروا لكم أنذهبوا بي إن عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهل اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض قدراً

televizyonu <Sessizlik> açayım

لكنت ولا تولد ولم يكن له احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الله السبب لكنت ولا تولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد وإياك نستعين واتبع الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم وغير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم ألف آمين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamü ala rasulina Muhammed ve ala ali ve sahbihi ecmaîn. İlah ya Rabbi ellerimiz semaya değil seni yüce makamına açtık. Yapmakta olduğumuz duamıza icabet eyle Allah'ım. Amin lütfunda bulunan kardeşlerimizi, her ikinci Hazreti size bahsederler. Peygamberimizin yolundan ayırma, O'nun şefaatlerimizleri mahrum bırakma, cennetinle, cemaline müşerref eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi okumuş olduğumuz kuran hakimden, Süreyi Celillilerden aslan sevapları şu anda ziyaretlerini gerçekleştirmiş olduğumuz Dünya Madenciler Günü dolayısıyla Şahadede yürümüş olan kardeşlerimiz ruhuna ithafen. Ya Rab, dualarımızı gönderiyoruz kabul ve makbul eyle. Boş çevirme Ya Rabbi. Ziyaretlerimizi Ya Rab, samimi olarak kabul ettiğin en güzel dualardan ve ziyaretlerden olmayı nasip eyle. Hatalarımızı, günahlarımızı affeyle. Ya Rab, memleketimizin dört bir köşesinden çoluğunu çocuğun rızkını temin etmek amacıyla gurbete çıkmış ve bu uğurda çalışırken canlarını feda eden kardeşlerimizin geride kalanları sabır cemil nasip eyle ya Rabbi. Ya Rab, görünür görmez kazalardan, belalardan, musibetlerden sen lütfunla bizleri muhafaza ile. Birlik ve beraberliğimizi, sevgimizi, muhabbetimizi daim eyle. Ya Rab, şu güzel vatanımızda kardeşçe yaşamayı bizlere nasip eyle. Bu güzel vatanımızı, kutsal değerlerimizi uğruna, canlarını feda ederek başta Gazi, Mustafa Kemal, Atatürk ve bütün silah arkadaşları olmak üzere şehadete eren ve Gazi olmuş ve ahirete irtihal etmiş olan bütün büyüklerimizin ruhlarını şehadet eyle. Onlarla beraber Peygamberimizin liva-ı dolan olan sancağının altında gölgeler bilmeyi cümlemize nasip eyle Ya Rabbi. Onların bizlere bırakmış olduğu bu mirasımızı da en güzel şekilde muhafaza etmeyi, korumayı bizlere ve bizden sonraki gelecek neslimize Nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızın kabul ve makbul olması için, ziyaretlerimizin samimi ve halis olması için, ahirete gidenlerimizin ruhlarına bağışlamak için. Allah rızası için Akçelevâlel Fatiha. Evet. Bugün Dünya Madenciler Günü. münasebetiyle şehitliğimizi ziyaret etti. 13 Mayıs 2014 yılında meydana gelen tüm dünyayı etkileyen sonumuzun da en büyük yarası olan küçük bir şehitimizi verdiğimiz maden kazası dolayısıyla da bu kardeşlerimizi e, ziyaret etmiş olduk. Madencilik sektörü dünyanın en zor mesleği. Binlerce yerin altına girip ekmek parası için çalışan bütün madenci kardeşlerimize Madenciler Günü'nü kutluyorum. Bugün de çok değerli sendika başkanlığımızla beraber şehitliğimizi ziyaret ettik. Madencilik bizim de, Soma'da olduğu gibi tüm dünyada gerçekten en zor mesleklerden bir tanesi. Emeğin, alın terinin, helal paranın kazanıldığı bu güzel madencilik sektöründe temennimiz, isteğimiz, dileğimiz Allah'ın böyle kazalar bir daha bize yaşatmasın. Değerli çalışma arkadaşlarımızla beraber yönetici arkadaşlarımız iş güvenliği ile ilgili yapılan çalışmaların devam ettiğini bizzat takip ediyoruz. Değerli sendikacı arkadaşlarımızla beraber madenciliğin en iyi şekilde hatasız çalışılabilmesi için, can güvenliğini savunabilmesi için, iş güvenliğinin önemli olduğu bir sektörde Bugün tekrar tüm madencilerimizin Madenciler Günü kutlu. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet bugün 4 Aralık Dünya Madenciler Günü. Dünyada kutlandığı gibi ülkemizde de 4 Aralık Madenciler Günü kutlanmaktadır. Yerin yüzlerce metre altında emeği göz nuruyla çıkardıkları madenlerle ülkemize ve insanlığa sunan bu madencilerime, madencilerimize bizim vefa borcumuz bitmez. Bunun için ülkemizde ve dünyadaki bütün madencilerin dayanışmalarını paylaşıyoruz. Onların yüreğimizde onların yanında olduğunu belirtiyoruz. Fakat son yıllarda ülkemizde yaşadığımız maden faciaları bugünkü bu kutlamaları anma durumuna getirmiştir. Anma haline getirmiştir. O yüzden bunun en büyük örneğini 13 Mayıs 2014 tarihinde Soma'mızda 301 canımızı yeni bir kaza sonucu 301 canımızı kaybettik. Yaşamını getirdi. Halen daha iyi, e, 10 yıl geçmesine rağmen bu acıyı yüreğimizde hissediyoruz. Hissetmeye devam edeceğiz. Hiçbir zaman da unutmayacağız. Tabii bunun akabinden Ermenik yaşadık. Daha bir yıl önce Amasya'ya yı yaşadık. Bartın'a. Bunların hepsinin mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. İş ve bir sendikalar olarak, Türkiye Maden İşleri olarak iş ve sağlığını çok her platformda, her meydanlarda dile getirdik. Bugün de bu güçlü bir şekilde dile getiriyoruz. İş sağlığı ve güvenliği güçlü bir şekilde, caydırıcı bir şekilde bu önlemlerin alınması bir tek bir madenci kardeşlerimizi kaybetmeme, kaybetmemek adına buradan tekrar bunu ifade etmek isterim. Bu acarın son bulması için tekrar iş güvenliği ve şeyini belirterek, önemini belirterek, caydırıcı önlemini alınmasını belirterek tekrar bütün dünyadaki ve ülkemizdeki madencilerin madencilerini kutlar, kazası belası çalışmalar dilerim. ああ。